Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Şermin Yaşar imzalı Deli Tarla adlı bir öykü kitabını konuşacağız. Bakıyorum Doğan Kitap'tan çıkmış ve benim elimde kitap 30. baskısını yapmış. Arka kapağındaki yazıyla başlayalım. Bazen hayat gizler kendini, sımsıkı çekilmiş perdelerin ardına saklanan utangaç ev içlerinde, kapıların ardında, güneşin terk ettiği sokaklarda, o bıyık altı gülüşlerde, mühürlenmiş ağızlarda, yüze düşen gölgelerde, ketum yüreklerde, harflerin kıvrımlarında, kelimelerin dilsizliğinde, sonsuz susuşlarda, hiç düşülmeyen yollarda, hep beklenen aşklarda, hiç beklenmedik sonlarda gizler kendini hayat. Ta ki bir yazar onu bulup çıkarıncaya dek, ta ki bir yazar onu bize anlatıncaya dek. Şermin Yaşar'dan yeniden gülmeyi başarabilen insanların muamması için öyküler. Deli Tarla gibi coşkulu, beklenmedik ve merhamete muhtaç. Arka kapak böyle diyor. Şimdi aldığım notlardan hareketle kitabı biraz tanıyalım. Deli Tarla benim Şermin Yaşar'dan okuduğum ikinci kitap oldu. 190 sayfalık bir öykü kitabıdır. Kitap Deli Tarla, Adieu Hala, Bir Garip Külkedisi Masalı, Cebimdeki Osman, Ama Böyle Olmadı, Çitile, Senden Çocuğum Olsun İstiyorum, Çıksın Halim, Marş Marş, Geçinip Gidiyoruz İşte, Kâmil'in Denizkızı, Büyük İkramiye, Seni Seviyorum Aşkım, Nice Senelere, İki Elma, Dünya Ahiret Abimsin ve Muazzez ve Yelkovan Çetesi olmak üzere 16 öyküden oluşmaktadır. Yaşar bu öykülerde aile, evlilik, gündelik yaşam, hayat mücadelesi ve sevgi gibi temalara odaklanmıştır. Şermin Yaşar bu kitabıyla 2021 yılında 67. Sait Faik Hikaye Armağanı'nı kazanmıştır. Yani ödüllü bir kitaptır arkadaşlar. Benim de okuma radarıma açıkçası bu ödülü kazanmış olması nedeniyle giren kitaplardan biri oldu. Şermin Yaşar dediğimiz zaman kesinlikle mizahın olduğu, Anadolu insanının gündelik hayat içerisinde resmedilmesini mutlaka düşünmeliyiz. İsterseniz şimdi alıntılara geçelim. Şermin Yaşar, Deli Tarla. 13. Bu miras işleri zordur. Kardeşler arasında illa anlaşmazlık çıkar. Millet birbirini bıçaklamaya kadar vardırır işi. 14. Konuşmadan gerginlik yaratmayı beceriyor artık. Sessizliğiyle delirtiyor insanı. 15. Tuhaf bir rahatlama sardı ruhumu. 17. İçimden aşırı derecede ağlamak geliyordu ama ağlayamıyordum.
18. Sahiden tatsızlığı hiç istemiyordum. Hiç. 20. Yaşamak sadece şehir insanının hakkıymış gibi bir kanı var hepimizde. 25. Her geçen gün biraz daha bıraktı kendisini. 31. Yıldızların yerde de olabileceğine inanıyorduk artık. 32. Dikenli bir tele benzettiğim cevabım boğazımı yırtarak çıkacaktı ağzımdan. 33. Öfke insanın dilindeki asma kilidi kırıyor nihayetinde. Sakladığınız bütün kötü cümleler saçılıyor etrafa bir anda. 35. Sürekli ayrılıyorsanız asla ayrılamıyorsunuz. 39. Bir ailede bir sorunlu birey varsa diğerleri ister istemez uyumlu olmak durumundadır. 40. Kafesteki kuşun özgürlüğüne uçuşu gibi çıktı odasından. 41. Bu oyunu bu kadar yürekten oynamazsan bu kahra katlanamazdın. 42. Ben gittiğimiz yolun yol olduğunu düşünmüş, aslında bizim ancak bir keçi yolundan yürüyor olduğumuzu başkalarının hayatlarını referans ala ala öğrenmiştim. 47. Bir insandan istenebilecek en tuhaf şeyi düşürdüm dudaklarımdan. 48. Eğer sevinince birine sarılmak gibi bir yaşam pratiğim olsaydı o kıza sarılabilirdim. 51. Anneme sarılıp yatmak, birlikte uyumak, birlikte uyanmak hayali bütün hayatımın üstünü bir toprak gibi örttü senelerce. 61. Bütün tövbeleri korku geçene kadardı insanın. 62. Her eşyanın insanı yaralayan bir hikayesi olduğuna inanıyorum. Ya da belki de ben yaralanmaya çok müsaitim. 65. Gülüş anne babadan geçen bir şeydir. Annem baban gülüyorsa sen de gülersin. Onlar gülmüyorsa istediğin kadar içinden gelsin, senin yüzüne bir tebessüm layığınca oturmaz. 67. Böyle hiçbir şeye şaşırmayan insanlara uyuz oluyorum. 81. İnsanların ekserisi dünyaya ana rahminden usulca kaymak suretiyle kendisini ebesinin ellerine teslim ederek gelir. 95. Görüşelim deyince inşallah diyerek topu taca atıyordu. 109. Kadınlar konuşurken onları anlamak kolaydır. Öfkesi, gülüşü, bakışı, sesi, kelimeleri onun anlatmak istediğinin de ötesini anlatır. Anlayamadığımız susan kadındır. 110. Bir profesörü dinler gibi dinliyordu beni. 111. Kim neye inanmaya hazırsa ona inansın. 116. Üç yanlış bir doğruyu götürse o doğrunun gidişi bile yoruyordu beni. 119. Yemin ederim bu ev kadınları kadar değişik bir meslek grubu yok. 124.
Panikleyen insanın sorusuna cevap vermek yerine karşı soru sormanın etkili sonuçlar doğurduğunu gayet iyi biliyordum. 130. Bir şair güzelliğini yazmaya kalkışsa dünya dillerinin bütün kelimeleri kifayetsiz kalır. 131. Yürüyen bir sanat eserini tabloya dönüştürmek muazzam bir nezaketti. 134. Bir sahil kasabasında yaşamak her şehirlinin gelecek hayalidir. 136. Bir çiçeği dibinde ona hava aldıracak deliği olmayan saksıya diktiğin zaman ister dünyanın en nadide çiçeği, ister en dirayetli çiçeği olsun soluyor. 137. Derdim yok ama kederim çok büyük. 141. Toparlayamadım doktor. Emin ol kimse toparlayamıyor. Sadece herkes başka türlü dağılıyor. 149. Ancak onun protest tercihleri bizi ilkel bir hayatın içinde yaşamaya sevk ediyordu. 157. Kendimle ilgili gerçekliğimi düzeltmeyi yeni yeni öğreniyorum. 161. Eğer çok yalnızsan insan hastalıklı bir şekilde evlendiği kişinin hem kocası, hem babası, hem abisi, hem çocuğu, hem arkadaşı olmasını istiyor. 163. Haber vermemiş olmanın muhakkak bir izahı vardır. Uygun bir zamanda dinlemek isterim. 166. Asla ait olmadığım bir hayatın içinde tek başıma kala kaldım. 182. İlk hatamda en kötü ben olacaktım biliyordum. 183. Kendin için ne yaptın sorusuna hiçbir cevabım olmadı. Sevgili arkadaşlar, alıntılar bu kadar. Daha birçok yerin altını çizdim. Mesela 102 ve 103. sayfaları sizlere göstermek istiyorum. Şermin Yaşar bildiğim, tanıdığım, takip ettiğim edebiyatçılardan biri. Bazıları çok fazla popüler olduğu için mesafeli yaklaşıyorlar. Bu durumun ben de bir zaman yaşayan bireylerden biriydim. Fakat Şermin Yaşar mesafeli olması gereken yazarlardan biri değil. Anadolu insanını her ne kadar Berlin'de doğmuş olsa da sıcağı sıcağına aktarabilen, çok samimi, sinematografik ögelerle örerek okura hissettiren, adeta gözünün önüne bir Yeşilçam filmi gibi getirebilecek düzeyde iyi yazarlardan biridir. Kesinlikle okunması gerektiği kanaatindeyim. Peki hocam bu kitap kimlere hitap eder? Bu kitap özellikle lise 1. sınıftan başlamak kaydıyla diğer eğitim kademelerinde bulunan ya da mezun olmuş kimselerden ülkemizdeki insanları düz bir biçimde herhangi bir ekleme çıkarma yapmadan samimi bir dille anlatan, öyküler okumaktan haz duyan bütün kitap severlere gönül rahatlığıyla Şermin Yaşar imzalı Deli Tarla adlı bu güzel kitabı önerebilirim. Okuyun, asla pişman olmazsınız. O zaman ne diyelim? Kitapla kalın ve asla kitapsız olmayın.